Merhaba sevgili sağlıklı yaşam meraklıları. Bugün hem damak tadımızı şaşırtacak hem de vücudumuzu antioksidanlarla besleyerek yenileyecek sıra dışı ama çok faydalı bir konuyu ele alıyoruz. Yaban mersini ve fesleğenli yenileyici smoothie. Yanımızda yine bilgi ve deneyim dolu diyetisyenimiz Saniye Anne var. Saniye Anne, smoothie'lerde yaban mersini görmeye alışığız ama fesleğen kulağa biraz farklı geliyor. Bu alışılmadık kombinasyon bize ne gibi faydalar sağlıyor ve içerisindeki her bir malzeme bizi nasıl yeniliyor? Özellikle antioksidanlar ve ferahlatıcı lezzetin burada birleşimi nasıl oluyor?
Aslıcığım, çok haklısın. Sağlıklı beslenmede bazen cesur denemeler yapmak hem lezzet dünyamızı genişletir hem de vücudumuza farklı besinler sunarız. Fesleğen bu tarifin gizli yıldızı. Bu yaban mersinli ve fesleğenli yenileyici smoothie adından da anlaşılacağı gibi vücudumuzu içeriden yenilemeye, antioksidanlarla desteklemeye ve aynı zamanda ferahlatıcı bir lezzet deneyimi sunmaya odaklanıyor. Öncelikle sıvımızdan başlayalım. Bir su bardağı su veya şekersiz badem sütü. Su en temel hidrasyon kaynağıdır ve vücudumuzun fonksiyonları için elzemdir. Şekersiz badem sütü ise smoothie'nin genel şeker yükünü artırmaz ve kolay sindirilebilir bir baz sağlar. Bu seçim smoothie'nin kan şekeriniz üzerindeki etkisini dengelemeye yardımcı olur. Gelelim bu smoothie'nin yenileyici ve antioksidan gücüne. Bir su bardağı donmuş yaban mersini bu tarifin antioksidan deposudur. Yaban mersini antosiyaninler adı verilen güçlü antioksidanlar açısından çok zengindir. Bu antioksidanlar hücrelerimizi serbest radikallerin neden olduğu hasardan korur, yaşlanma karşıtı etki gösterirler ve özellikle beyin sağlığını desteklerler. Donmuş yaban mersini smoothie'ye buz gibi bir serinlik ve kremamsı bir kıvam kazandırır. Gelelim asıl sürpriz bileşenimize. 5 ila 6 adet taze fesleğen yaprağı. Fesleğen bu smoothie'ye eşsiz bir ferahlık ve hafif baharatlı, aromatik bir dokunuş katar. Fesleğen aynı zamanda antioksidan ve antiinflamatuar özelliklere sahip uçucu yağlar içerir, sindirimi destekler ve zihinsel açıklığı artırmaya yardımcı olabilir. Birçok danışanın başta fesleğen konusunda tereddüt etse de denedikten sonra bu eşsiz lezzet kombinasyonuna bayıldılar.
Saniye Anne, tarifteki chia tohumu, yarım limon suyu ve isteğe bağlı avokadonun faydaları nelerdir? Özellikle chia tohumunun tokluk ve lif katkısı, limonun ferahlatıcı etkisi ve avokadonun kremamsı kıvam üzerindeki rolü çok merak ediliyor. Bu smoothie'yi kimler tercih etmeli?
Elbette Aslıcığım. Bu son dokunuşlar smoothie'nin besin değerini ve işlevselliğini tamamlıyor. Bir yemek kaşığı chia tohumu adeta bir lif ve omega 3 deposudur. Chia tohumları sıvıyı emerek şişer. Bu da midede dolgunluk hissi yaratarak daha uzun süre tok kalmamızı sağlar ve kan şekerinin dengeli bir şekilde yükselmesine yardımcı olur. Yani o anlık tatlı krizlerini engellerken bağırsak sağlığımızı da destekler.
Yarım limonun suyu bu smoothie'ye ekstra C vitamini desteği sağlar ve ferahlatıcı, hafif ekşimsi bir dokunuş katar. Limon aynı zamanda sindirimi hızlandırmaya ve vücudun doğal detoks süreçlerini desteklemeye yardımcı olur. Son olarak isteğe bağlı olarak ekleyebileceğiniz çeyrek avokado bu tarife sağlıklı tekli doymamış yağlar ve inanılmaz kremamsı bir kıvam katar. Avokado tokluk hissini artırır ve yağda çözünen vitaminlerin emilimine yardımcı olur. Tüm bu malzemeleri blender'a ekleyip pürüzsüz olana kadar karıştırmak size sadece birkaç dakikada hem damak zevkinizi şaşırtan hem de vücudunuzu antioksidanlarla besleyerek yenileyen harika bir içecek sunar. Bu smoothie özellikle farklı lezzetler denemek isteyenler, antioksidan alımını artırmak isteyenler veya sadece ferahlamak ve kendilerini daha enerjik hissetmek isteyen herkes için mükemmel bir seçimdir.
Saniye Anne, verdiğiniz bu bilgilerle yaban mersinli ve fesleğenli yenileyici smoothie'nin sadece lezzetli değil, aynı zamanda ne kadar bilimsel temelli ve faydalı olduğunu net bir şekilde anladık. Fesleğenin smoothie'de bu kadar iyi çalıştığını görmek gerçekten şaşırtıcı. Değerli vaktinizi ayırdığınız için tekrar teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, umarız bu bölümden yeni ve uygulanabilir bilgiler edinmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz sağlıklı yaşam ve beslenme sırlarını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın atlamayın. Sağlıklı ve ferah kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.